Bu kızı sevmedim tarzı bir yılışık yılışık serseri dinamit. Açık arıyor bu gece beni patlatacak. Aklı sıra güvenciyi atlatacak. Piyasa hızlı birileri harcanacak. Rap seviyorsak dikenini katlanacağız. Biri birine diğerinin gelecek üstün sen süremi düştün.
Katlanacağız.
Bak ortama gelince seviye düştü ne diye yüzsüz gibi peşime düştün. Ama benden uzak durun kralım bu kesilecek suratım buz görünce beni değiştir yolunu çeneni kapalı tut sana göre fazla gelir anıl havalı cool.
Hayallerim benim günü yarattım rap hep keyfimi bozucu çalıştılar. Tek kelimesi bile bana varmadan düştü. Ona göre akbabalar başına üşüştü. Bence piyasaya bugün hasta. Bakacak bir şey yok bu tarzda. Rapin adını hepimizden büyük bugün. İçindeki dışındaki kapıların hepsi ölüm. Ta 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 tararken yüreğimize kopan bu ateşi salarken tekrar ayağa kalkan pop değil bu oğlum rapim. Burada sevenlerim beni yobazlar dinlesi kanka. Seni yobazlar dinliyor kanka. Hay dönüşürken İmmanuel Kant'a sana düşen onun dünyasını satmak. Bunu kutsana.
Lan oğlum ben senin fuşsun cebirsen viskine ve kokaine sarıl.
Biliyorsun bu.
Söylesene neyi koyabiliyorsun para yerine. Lan. <laughs>
<laughs> Peşlerin.
Peşlerine takınca deliler şaşırdı bu kime taş atacak atıp eline.
O sen alttaki sen, alttaki de sen.
Mutat dönüştünüz bata benimki her kavgamda karşınızda sandığınız ki susarım düşünüz tuzağa ben gördüğünüz tüccara hepinizden uzağım sen de.
Herkesin derdi, derdi kendini siktir et Çino. <laughs> Derdi kendini. Ağır gelebilir sana bazı rhyme'lar. Sen git yazma bile getir semtimi. Gelen gözü görür, sakat gider, kan kokar her bir kavgan. Londra'da bu arada tek bir kral var. Sen git sor abilerine. İngilizcem bombok, rapini kıçına sok. Bok nokta com bok torası. Bok atma bana bak kırarım kafanı. Katliam anında bana gider yapma. Tekmil masaka harbi damardan.
Topa.
Patlar kafan.
Kızaran gözlerin kirpik altı dalgadan değil birader soluk aldım. Yaş günümde hediyemi kendim aldım. Yazdım satırlar bir yara bandım. Martılar atılanı simit sandı. Var evde bekleyenim safir adı. Bek, dilek dileyeceğim yazısı kaldı. Okuduğum her şey yazım sandı. Düştüyse kaldır düşlerini dağılmadan kazanmak isteyenler sabretsin yorulmadan doğar bir iyisini yaşasın yıkılmadan kimse aşk demesin bana hasretle yanmadan. Sormadan gitmeyin aklım kalacak sana uyanır uyanmaz sütünden sofra. Bir de uğraşıp kalabalıklar yoklar.
Başımda bir bela illegali bırak oğlum nasibini ara.
Melih.
Şşş, düşüyoruz bu arada bir dara. Hayat güler zamana tabi bana birbirine tekme vereyim. Bak evinin içinde değil gerilir içimiz için neyin peşindesin denir. Çöpe giden bir ton halde hiçbir değil. Yarına yarın yanının yoksa benim evimdeyim.
Yüzünü kapat hadi Allah'a şükret. Bir yol kime kader kime kısmet. Baş lafa nispet kan kimse korkuyorsan olanları izle. Diyorlar Canbaylı Volkan bir Kejo. Siktir git yolundan defol. Olsan, olsan da bir işten defol. Yeni başladık hani görüntülerin demo. Bu yüzden efor görünmez bu yol.
Taramalı beyni, beyni yok bize geri, simsiyah deri.
Beyni, beyni, yok bize geri, yok geri, düşmanıma tatlısın yeri.
Düşmanımı tattırdım yeri, maskeye aşıktım altında beynim.
Artık altında benim, kerhane takıl sekizsin, kardeşimizi sokaklar
Kerhanede takıl şekilsin, karda hep bize, sokaklar bizim.
O adam bu adam sen değilsin. Dinle Türkçe rap, tabi çok iyisin. Tüm gökte hilal, hapisten firar. Üç kere zıpladın, patladın filan. Zırhlı aracını bombalı, Coşun ne oldu sonucu viran.
Bombalı filan.
Bebeğime alet, yanlış işaret, ziyaret, kurşun, isabet, alt.
Üç altı cehennem yanıyor bir ay. Ruh hastası moruk bunu idare et.
Girsoy yüzümde çorap, çekil tekme tokat, boşalsın dolap, çantalar dolsun, dolsun hep dolar. Ufaktan mola ya da bir soda. Güvenlik ol, siktir git ulan, duman.
Siktir git ortalık duman, Yanımda kovam, kıçına soğuk. Arılar sokar,
Yabani dünyada kaplığını kopar. Boynunda kablo, gelsin tüm kadro. Burası tehlikeli, yoktur tiyatro. Yeter Polat ne de bir Pablo. Masaka'nın en iğrenç tarafı Diablo. Türkiye rap gidip gidici Diablo'ya geçen pembe eti giydi çeten. Üç yerden kırıldı çenen.
Boş rap yok boş yere, Dolce gang yok kot ceket. Soruyorsun çok rap yok yere. Sokuluyorsun bu bekle kokme. Diyorsun Gucci gang Gucci gang Gucci gang. Cidden yarılıyor beni boş yap boş çene. Diyorsun o çekek ve boş beleş. Bizimse komple geçmesin. Yürü git. Yürütürüm ha. Yürütürüm ha.
Saçmalıklar ünlü münü değil, mikrofonu koy yere.
Koy yere.
Sizi sikir pop bebek. Sesin kötü diye koyuyorsun
havan olsun. Birisi mana olsa orta sıkılıp aman dersin. Yediğin paralar hep haram olsun. Adam gibi şey yapma davan olsun.
Yaptığı boşu kış ağrı kuşunu gidiyor ya başınızı yiyenin böyle. Bu kim oğlum? Saptın sapım sapım kopuğum kırığım kolum.
Seksen ben.
Kaçtın kolu koç. Oğlum bu ne diyor? Duyduğun işi başarı şehrimin kışı.
Kaçtığın koç kimin evinin yaşı. Duyduğum işi başarır şehrimin kışı. Lan. Gece dolaşma sokakta sokaklarda notalar kadar yer aldım benim melodimi.
Sokak ben de ben de noktalar çalar.
Dike baralar, mavi mor lambalar, ben onu, ben o değil.
Hep aynı arayda defol rap motherfucking moruk.
Hep aynı rayda motherfucking moruk yıllar bu ayaklarımı en son giydim. Sen bugün varsın yarın yoksa küçük kız peşinden koşan motherfucking pedofilisin. Kafanı bana ki.
Kafanı cevabı bedene kol elinde mikrofona geçirmekte hiçbir zaman ghetto değilsin. Duman benim
Durma benim adıma C-Place'den homie, eğer hakkını veremiyorsan ben o beat'i. Batı batı bile bana atarsın bile bu shit katkını katılmamış en onu için bir floor tiki taka bu sorun beni tanır değil.
eğer hakkını verim lan. Bu flow tiki taka ne çabuk bitti sekiz satır ustalarım beni tanır değilsin.
Sen de.
Bir de Türk rapi ya tanımadım adamları niye bana veriyorsun?
Ben de tanıyorum.
Bir de hatırlatırlar sana bura Balkanlar. Şimdi üçleri geri say hadi kayın. Bu da bilinci eşekten olmuyor <laughs> day. Ay sana oyanları en güzeli ama seni dik gelir dediklerin hepsi yatay. Gözümü kapatır bir de dalarım içeri. Hadi hesabını ver bana olanın biteni. Geri kafalısın ama evet dönmemedi geri. Beni tanıyor musun emin ol bulurum o evi. Beni duyuyorsun değil mi? Kırarım o beli. Tesereyle geçerim o uzamış dili. Yapılan bu işlerin elimizinkili.
Rota ben, rota ben. Panik, Aggressive Chemical, benim adım nasıl Slave Venom, Wonder Woman saçısının öfkesiyle Venom'un linklerini kesiyorum, hepsini sorayım ama ama criminal. Bir de sırada türlü sorunladı. Her oldukça rapim onların hayatı bir zulüm içinde. O yüzden atarım sırlarını külü. Bizim çete değişir suyun akışını hiç ya. Yerimden oynatamaz vinç. Ordum ya da eder piçlerini linç çünkü karalım ve verse'lerimi sen uyurken geldi o sudan çıkmış balıksın bizim denk yok. Silinsin bokun içindeki metro. Delip geçiyoruz bu piyasada tek lord biziz. Küçüksen bizim yerinderiz tip atla benim aynı sesler tekno.
Bu ne kanka, rota çok zordu. Fight to, what the what the fight to, what the fight to. For the last versus versus fight to, die to make the warrior.